Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle paylaşmak istedim. Şöyle Hatay patlıcanları vardı evde. Hatay patlıcanları şu şekilde ben ortalarını böyle kestim ve şu anda bir saatte tuzlu suyun içerisinde bıraktım. Bugün sizlerle paylaşmak istediğim karnıyarık arkadaşlar. 3 tane patlıcanım var. Bu yeterli yani bize. O yüzden 3 tane patlıcan yapacağım. Küçücük bir tepside karnıyarık yapıyorum. Buyurun sizlerle beraber karnıyarık yapım aşamasına geçelim. İlk önce patlıcanlarımı kızartayım. Sonra içine hazırlayayım. Hemen 5 dakikada olunacak şeyler arkadaşlar bunlar zaten. Şimdi kanalıma arkadaşlar yeni geldiyseniz lütfen abone olmayı ve videolarımı sonuna kadar izlemeyi unutmuyoruz. Şimdi arkadaşlar yemeğimizi yapım aşamasına geçelim. Buyurun sizlerle beraber. Şu şekilde küçük bir tava aldım arkadaşlar. O tavada sıvı yağ ekleyip kızartacağım biraz patlıcanlarımı. Biraz sıvı yağ ekliyorum. Kızartacağım sonra. Patlıcanlarımı şu şekilde aldım. Bakın biraz üzerine tuz ekleyeceğim. Şu şekilde tuz. Şu şekilde patlıcanlarımı ekliyorum.
Evet arkadaşlar, güzelce kızartayım ben bunu. Kızardıktan sonra kıyma harcımızı hazırlayacağız tabii ki de. Patlıcanlarımız kızardı. 3 tane patlıcan bize yeter. Şimdi aynı tavada kıymamızı kavuralım. Bunu biraz yağını alalım önce.
Şimdi göz kararı kıyma ekleyelim. Çünkü patlıcanımız az olduğu için şöyle 150 gram falan eklesek yeterli herhalde. Kaşığımızın ters ucuyla kavuralım ki ezilsin kıymalarımız. Bir tane soğan doğradım. Zaten kıymam az. Patlıcanım da az. O yüzden az ekledim. Şöyle bir adet de domates ekleyelim. Bir tane. Küçük boy. Sonra salçasını ekleyebiliriz.
Şu şekilde bir yemek kaşığı kadar salça ekleyelim. Güzelce kavuralım salçamızı. İçi fazla yağlı yapmayalım çünkü patlıcanımız da kızardığı için. Çok az su ekleyelim çünkü çok az. Yarım çay bardağı kadar. Bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı tuz. Çok güzel oldu rengi. İç harcımız hazır. Şimdi de patlıcanlara ekleyebiliriz bunları. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle küçücük bir tepside yapacağım ben. Çünkü bize anca o olur yani. Yeter, çok bile. Şöyle maydanozu doğradım. İç harcıma çok az bir şekilde. Şimdi bakın patlıcanları böyle yapıyorum. Kesik atmıştım ben zaten. Kesik attığım yeri buldum. Şu şekilde yapıyorum. Bu uzun patlıcan değil, bu Hatay patlıcanı. Şu şekilde.
İç harcını koyalım. Karnıyarığımızı bol bol koyalım arkadaşlar. Allah aşkına. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Şöyle domates koyuyoruz üzerine. Biber de koyuyoruz. Gerçekten çok güzel görünüyor. Şimdi de çok az salçalı su yapacağız arkadaşlar. Çok az salçalı sos yap, bunu ekleyeceğim şimdi. Şöyle arkadaşlar bir tatlı kaşığı kadar salça, bir çay bardağı kadar su, bir de 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ. Şöyle karıştırıyoruz biraz. Şu şekilde tepsiye ekliyorum.
Şimdi arkadaşlar bunu bu şekilde pişmeye gönderiyorum. 180 derece fırında şöyle üzerleri kızarana kadar pişirelim. Zaten pişmiş ama biraz daha pişirelim. Üzerine bir yağlı kağıdı koyayım ben buna. Görüyorsunuz çok güzel görünüyor. Harika görünüyor. Evet arkadaşlar, karnıyarık gerçekten patlıcan karnıyarık çok güzel oldu arkadaşlar. Bakın gerçekten çok güzel oldu arkadaşlar. Görüyorsunuz harika oldu. Yapacak olanlara gerçekten arkadaşlar kolay gelsin diyorum. Bizlere de afiyet olsun. Arkadaşlar bu bana ve eşime yetiyor. 3 tane. 2 kişiye yetiyor arkadaşlar. Az olabilir ama biz az diyoruz zaten. Az kişi, 2 kişiye yeterli oluyor. Arkadaşlar hoşça kalın, dostça kalın, kanalımda kalın. Kanalıma abone olmak ücretsizdir arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde abone olmayı, bana destek olmak için videolarımı sonuna kadar izlemeyi unutmuyoruz. Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.